Hey Gıt Gıt, buralarda gizli bir portal varmış. Hadi onu bulalım Gıt Gıt. Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, bu portal çok gizli değil ama biraz sonra... Allah! Yanlış şeye bas. Işınlanmam için basmam lazımmış. Bir dakika, tam geri dön. Hayır. Yer çekim bobini istemiyorum. Böyle ışınlanmam lazımmış. Tamam.
Ha.
Şimdi burada gizli mesela, görebiliyor musun?
E, ışınlan.
Gizli. Bulacaksın. Hangi, hangi ağacın arkasında?
Ha.
Mesela buradaymış.
Aa, canım benim.
Ya onlar saklayacak, sen bulacaksın. Kesin buralarda bir yerde.
Aşağıda.
Evet.
Düt. Burada değil, burada değil.
Burada kesin.
O zaman burada da değil.
O zaman burada kesin.
Şuradasın. Hayır, yok.
Yo. Aa bir dakika, bir şey gördüm gibi oldu.
Ha, düştün. Diğer taraftan girişi varmış ya.
Diğer taraftan varmış, acaba öyle bir şey mi diye düşündüm. Buradan mı acaba? Böyle mi gireceğim? Ne yapacağım?
Böyle gireceksin.
Buradan böyle gireceğim. Buraya gireceğim.
Aynen buraya gireceksin.
Nerede portakal?
İçeride oda var. Portakal portal.
Portal. Canım portakal mı istedi acaba?
<laughs>
Yanıyor muyum? Yanmıyorum.
Hayır, yanmıyorsun.
Güzel.
Merhaba. İçeri girdi o.
Nasıl ya?
Bilmem.
Çıkmış oyundan.
<laughs> İçine girdi sandım.
Burada nerede portal? Kesin burada.
Portal. Pabucu yarım.
Yanardağın içindeymiş.
Ha, seninle.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Gitgide zorlaşıyor.
Evet, bulamıyoruz. Ben de dedim ki nerede bu portal dedim.
Çatıda kesin. Çatıda kesin. Güzel yere koymuşlar. Hadi bakalım.
Ama sen iyi tahmin ediyorsun.
Gitgide daha da zorlaşacak. Bunların birinin arkasındadır herhalde.
Ne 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 neredesin portal? Hadi çık dışarı. <laughs>
Bildiniz portal arıyoruz canlar ve yok diyordum.
Evet.
Buraya saklamışlar. Güzel. Üstünde tam.
Aa, içine düştü.
İyi ki portal orada, ucunu gördüm.
Seni gördüm. İyi saklanamamışsın.
Ucunu saklayamamışlar. Burada da gördüm.
Sen de saklanamamışsın.
Kolaydı ya. Bizim için kolaydı. Dedim ve bulamadım.
Ee, bulacağız bulacağız. Arabanın arkası mı yok? Hayır.
Sen gidiş var değil mi?
Evet.
Duvara saklamışlar canlar art arkaya portalı. Bakalım böyle bir arayacağımız, gerçekten zorlanacağımız bir yer olacak mı?
Tüt, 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 tüt. Beş.
Kolaydı. Direkt ilk atışta bulduk hem de.
Ha, banyoda nereye saklanmış olabilirsin?
Bence net buraların da üstünde.
Aa, orada.
Yo.
<laughs>
Köşeye saklamışlar. Güzel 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 canlar. Burada yukarıda köprünün üstünde.
Görmedik ki, görmedik ki.
Net köprünün üstünde canlar bak.
Net düştü.
Aynen çıkamadım bile.
Kıt kıt, neden böyle şeyler yapıyorsun tatlım?
Süper, diğer tarafta o zaman. Diğer tarafa giriş yok çünkü.
Yeee. Nasıl?
Yo varmış.
Arkasında o zaman. Hayır.
Mesela zorlandık bulama. İlk defa bak bu bölümde zorlandık canlar.
Aa!
Daha kolay moddaymışız.
Ha, bu kolay.
Zor modda nasıl olacak acaba o zaman?
Zor matta ağaçların içinde olabilir mi?
Su bayağı derin.
He.
Suyu derin yapmışlar ve güzel yere saklamışlar. Hadi bakalım.
Bulduk ki, bulduk ki.
Kolaymış.
Nanik. Hadi.
Aa, portala benziyor hepsi. Portalın renginde.
Nasıl portalın renginde?
Şansa bulursan bulacaksın.
Bu labirent bildiğin. Aralarından geç diyor sana, soruyor.
Evet.
Süper canlar, güzel. Burada nereye koymuş olabilirler? Şunun ağaçların üstüne çıkabiliyor muyum acaba şöyle?
Işınlanıyorsun. Hayır, ışınlanmıyorsun. Işınlanır gibi yapıyorsun.
Güzel güzel, buraya saklamışlar.
Asıl buradan ışınlanıyorsun.
Gemi süper yapmışlar geminin içinde.
Gemilerde talim var bakayım.
Biz de hazine değil portal bulduk. Buradan gideceğim, bence buradan çıkacak önüme.
Ne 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 ne. Zaten başka seçenek vermiyor. Tek yol.
Hayır ya, öbür taraf da vardı.
Hayır, tek yön.
Bence bu binanın dışında. Net söyleyeyim, boşuna giriyoruz içine.
Öyle mi? Çünkü içinde doğdun.
Bence iç dışında doğduk. İçine girdik. Bence dışında canlar.
Dışında mı doğdun ya?
Bence dışında. Şurada da gidecek yer var. Burada mı?
Bakalım. Hayır, balkonuymuş bu evin. Güzel yapılar, güzel.
Bir tane de zorlandık. Bakalım bunda zorlanacağız mı? Şu an çıkıyor sadece.
Bunda bitmedi ki.
Bulamadık sayılmaz.
Aynen bitmedi.
Peki sonu yoksa ne olacak? Yani portal aşağıdaysa ve biz sonsuz bir yere çıkıyorsak.
Sonsuz. Bu sonsuz bir bina mı?
Bilmiyorum.
At aşağı kendini.
Bayağı bir yüksek ama porta şey portakal. Benim can portakal çekmiş olabilir mi?
<laughs> Sürekli portal yerine portakal diyor.
Ve portal acaba orada mıydı? Yani biz üste çıkıyoruz ama belki de üstte değil portal.
En üstte bir çıkalım. En üstte yoksa aşağı atlayalım.
Aşağı atlayalım. Portal burada da değil canlar.
Hala yok. Heh, geldik ya. Çık oradan da en üstte.
Ya buradadır herhalde.
Hayır değil. Ha, buradaymış.
Aşağı düşmemem lazım.
Hoppa.
Bence zor yapmışlar canlar. En zoru buydu. Açıl.
Açılır açılır.
Yani portal burada bir yerde olacak da aa, buradan giriyormuşum.
Gözleri açılır.
Tamam güzel, buradan girelim.
Wow, kayacak sandım. Hayır yok.
Nasıl yok ya, buradadır.
Aa, ne, ne yaptın? Daha da bir yerlere giriyorsun.
Şu an biz bayağı gizli yerlere falan gidiyoruz canlar. Güzel güzel.
Eyvahlar olsun.
Ama bence net burası. Yani çünkü böyle bir yer yaptıysa portalda buraya koymuştur. Güzel.
Tabii.
Güzel güzel. Sonlarda bayağı bir eğlenceli hale geldi canlar oyun. Süperiz. Ha, bu kolay olacak.
Bunların arkasına baktık mı? Taşların arkasına.
Evin ya da şunun arkasında. Yo.
O zaman çatıda. Hayır. Mario gibi içine girebiliyor muyuz?
Aa, çok zorlaştı.
Ama nerede?
Hız bobini de istemiyorum. Nerede canlar? Bulamadık.
Aa, bir şeyin içine girdik.
Bunların içine girebiliyormuşuz ya.
Hayır, biz ne bilelim, mezarın içinde geziyoruz şu an.
Burada da yok.
Hop.
Burada da yok.
Hop. Neredeyiz? Yok.
Burada da yok.
Hop.
En sonuncuda mı çıkacak?
E girdik.
Ah burada dur.
Hayır, hepsine de baktık. Ha, yanımızdayım.
Orada da şey tuşu gördüm. Güzel, bunun içine girebiliyorum.
İyi ki doğdun pastası.
Pastanın içinde gıt gıt. Süper süper ilerledik canlar ama gitgide zorlaşıyor.
Zincirlerle uzatmışlar yerleri.
Bunlardan birinin arkasındadır herhalde.
Ay, karşıda bir sürü var. Bir tek bu değil.
Aa, şey söyleyeyim mi? Son bölüm biz geçemeyiz. Çok fazla yer koyarlar.
Bilemiyorum.
Var mısınız yok musunuz?
Hiç de şansımız yok.
<gasps> Attın kendini ya.
Ama buraya gelmeyeceğiz. Buraya gelmeyeceğiz canlar. Net öğrendik oraya gelmeyeceğimizi. Güzel güzel şuraya çıktık. Buraya gittik. Buraya.
Hı.
Süper, buradadır yani. Bir de burada da olmuyormuş. Ortada oluyormuş.
Burada girilecek bir yer var.
Güzel de girilecek yerde de çıkmadı.
Arkasında o.
Bir şey söyleyeyim, bulamayacağız bu bölümde.
Hayır. Bulacağız. Bizden ne kaçmış ki?
O zaman nerede?
Ortada.
Ortadaki değil, diğerinin arkasında olabilir canlar. Gitgide daha da zorlaşıyor. Şunun arkasına baktık mı? Aa, bunun arkasında bir yer mi var?
Bu ne? Buraya çıktık mı ki? Ha çıktık evet.
Arkasında bir bağlantı daha yok.
Hayır, o başka bir yer.
Ya bunun arkasındaymış. Bak bu bölümde ben korkuyorum mesela bu bölümde.
O kadar gittik geldik. Ha buraya geçtik işte.
Bölümde nasıl yapacağız?
Ee, nasıl nasıl yapacağız?
Siz nesiniz abi?
Merhaba. Minecraft ruhları. <laughs>
Siz nesiniz abi, buradasınız böyle? Diğer odadan diğer taraftan da çıkış var sanırım.
Hayır şey de değiller, böyle önümüzü kapatıyorlar.
Örümcek.
Korktu mu? <laughs>
Korkmadım da çıkamıyorum da, örümcek falan da yapmışlar. Peki burada değilse nerede?
Yaptınız da biz gidemiyoruz ya. Peki burada değilse nerede? Hadi bakalım.
Genelde siz arkaya koymayı seviyorsunuz.
Ha, aa, merdiven gibi düşün.
Bu merdiven.
Bunlar, bunlar, bunlar ve bunlar. Evet.
Süper. Canlar, bu oyun daha da zorlaştı. Oyuna ne kadar basit diyorduk. Saklasın saklasın şunların arkasına saklar bence. Diğerlerinin arası gözüküyor. Oralara saklayamaz.
Aha şurada bir şey gördüm.
İşte aynen dedim ya, çünkü diğerler ince bayağı bir. Güzel canlar, süper gidiyoruz. İnekler burada. İneklerin arkasına, sağına, soluna.
Ne? Keçi olabilir mi?
Keçi de olabilir. Bilemiyorum.
Koyun olabilir mi?
O da olabilir.
Şey diyor, <laughs> fazla olabilir.
<laughs> Aynen.
Yunus.
Ben ama arkayı ben hep bir düşünüyorum canlar. Arkada genelde bir hile çıkıyor.
Evet, buradan tırmanabiliyor muyuz?
Hayır.
Hayır.
O zaman içeride.
Hadi. Aa, buraya tırmanabiliyormuşuz ya.
Ben bilmiyordum.
Düştük. Tersinden tırmanalım.
Çatıda da yok.
Ya hayır ya. Niye tırmandık o zaman?
E nerede?
Sağına soluna iyice bak. Şöyle heh, uzaklaş.
E biz her yere baktık. İçeride o zaman.
Ya.
Kutuların orada bir yerde. Kutuların arasında falan.
Kutuların arasında da yoksundur. Nerede?
Aa, hiçbir yerde yok.
Ya sana ne, çekilir misin şuradan? Hayır.
Canlar bulamadık.
Sizin içinizde mi yoksa? İçinizden mi geçti portal? Hanginizin arkasında? Söyleyin, cevap verin.
Portalı bulamadık biliyor musun?
Ya bulacağız.
Şunun arkasında mı? Şunun arkasında. Aa, buradaymış.
Ya kutunun arkasına koymuşlar.
Ya oraya da portal portal saklamazsın ama bu çok zor bir yere saklamış canlar.
Evet.
Hadi bakalım.
Bulacağız şimdi.
Gitgide daha da zorlaşsın diye bir şey yapmışlar.
<laughs> Yürüyemiyoruz ki.
Ya her bölüm daha da zorlaşıyor.
Şöyle bir çevril. Heh, burada.
Güzel, bu kolaymış. Çok zor değildi.
Az eşya var.
Bulamıyor kimse burada.
Bulursunuz ya. Ne demek kimse bulamıyor.
Güzel. Burada mı?
Hayır.
Nerede?
Bence kardan adamların arasında.
Kardan adamlardan birinin arkasında. Burayı kimse geçemiyor. O zaman şurada, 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 şurada.
Kardan adamların üstüne mi gireceğiz? Altına mı gireceğiz?
Hayır, kimse geçemiyor.
Hediye paketine mi gireceğiz? Buradan gizli bir geçit mi var? Evet işte buldun.
Biz bulduk kimse geçemezken. Bayağı bir kişi kalmış canlar burada. Biz neredeyiz? Bak yirmi sekizde dört kişi var, bir de otuz altıda takılmışlar.
Nanik.
Canlar kimsenin geçemediği yirmi sekizi geçtik. Herkesten sonra geliriz, herkesten öne geçeriz. Bu kadardı.
Tabii tabii tabii.
Oyun çok tatlıydı. Biz oynarken bayağı eğlendik. Sizler de eğlendiyseniz güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.